Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ee, nasıl desem size, size bir uygulama var. Onu göstereceğim. Ona girdikten sonra nasıl olduğunu gö- görürsünüz. Şurada Eraser diye yazıyor. Onu yazın çıkacak. Arka plan silici diye. Google Play'de çıkacak. Tamam, yine çatıdayız. Şimdi nasıl yapacağız derseniz ilk baş şöyle yapmak istemediğiniz yerleri silin. Hatta ben bunu ne yapayım? YouTube profilim yapabilirim. Şöyle yakınlaştırırım. Şöyle yakınlaştırdıktan sonra böyle dur, olmadı. Şöyle az daha yakınlaştırdım. Şöyle yavaşça fark edilmez. Yine arkadaşlar bu videoda da söyleyeyim. Ses geliyorsa özür dilerim. Yani dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim çünkü yine çatıdayım diyeyim. Hop şöyle yapalım. Hop. Böyle. Arkadaşlar burada hızlandırsam mı? Ne yapsam? Hızlandırayım ben burada videoyu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal buradan itibaren hızlandırma bitecek. Ee, arkadaşlar şimdi ne yapacağımıza gelirsek şuradan üstteki tik işaretine tıklayacağız ve beşe basacağız. Çünkü o bizim için kırpacak bayağı bir yeri yani. Şöyleyken fazlalık yerleri daha düzgünleştirecek ve bize böyle bir yer yapacak. Hmm, şimdi şu şekil finish'e tıklayalım arkadaşlar. Bugünlük nasıl editlendiğini gördünüz. Videom bu kadardı. Herkese görüşmek üzere. Bay bayın. Kendinize iyi bakın.